Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bildiğiniz gibi birkaç video önce sizlere S W G T yani Smart World Global Token'dan bahsetmiştim. Aslında bir projenin içerisinde iki farklı projenin olduğundan bahsetmiştim. Ve bir kısmın tamamen blockchain teknolojisinin lojistik sektörüyle hali hazırda olan işbirliğinden ve blockchain'in bu sektörde kullanılmasından bahsetmiştim. Bir diğer kısımsa marketplace, yani lojistik anlamında bu marketplace'in kullanıldığından bahsetmiştim ve S W G T de artık bu videoyu yayınladığım tarih itibariyle yani yirmi altı Haziran'da tamamen borsalarda listelenmeye başlayacak. Hatta ve hatta bu videoyu çektiğim tarih itibariyle üç tane borsa açıklandı. Ana sayfaları üzerinden kolayca görebiliyoruz. M X C, Bitmart ve LBank borsalarında listelenecek. Listelenme fiyatının sıfır nokta on yedi olacağını söylüyorlar fakat ben şahsım adına tahmin ediyorum ki ekip fiyatı buradan hemen hızlıca yükseltecektir. Bu seviyelerde çok tutmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda gerek Instagram olsun gerek Twitter olsun sürekli T T'ye çıkan, sürekli ön planda olan bir proje. Marketingini ve P R'larını güzel yaptıklarını düşünüyorum. Ve yirmi altı Haziran tarihinde de artık listelenmesi olacak. Dediğim gibi M X C, Bitmart ve LBank, bunların hepsine tıklayarak resmi açıklamaları görebiliyorsunuz. Hem M X C için hem Bitmart için hem de LBank borsası için zaten halihazırda pariteler oluşturulmuş durumda. Zamanı gelince pariteler açılacak ve işlem başlayacak. Ben bu videoda sizlere tekrardan S W G T'nin ne olduğundan bahsetmek istemiyorum. Fakat videonun sağ üst kısmındaki kartlardan bir önceki videoyu hızlıca bulabilirsiniz ve projenin ne olduğunu, neye çözüm ürettiğini ve gelecekte neler vaat edebileceğini daha net bir şekilde anlayabileceksiniz. Ben bu video itibariyle çok önemli birkaç noktaya dokunmak istiyorum. Bu noktalara değinerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela nedir? Hemen web sitelerindeki ana sayfa kısmına gittiğiniz zaman burada bir e-mail kısmı var. E, bu e-mail kısmına sizler de mail adresinizi yazıp buradaki notify kısmına basarak listelenmeler olduktan sonra ve bundan sonraki listelenmelerle alakalı e, bütün gelişmeleri mail adresinize hızlı bir şekilde mail olarak alacaksınız. Yapmanız gereken tek şey buraya hızlı bir şekilde mail adresinizi yazarak notify demek ve bundan sonra artık mail listesine girmiş olacaksınız. Toplamda sekiz binin üzerinde yatırımcıları var. Ben aldığım notlardan bunları size söylüyorum ve bunları resmi şekilde açıklamış durumdalar. Burada Etherscan üzerinden görebiliyoruz ki tamamen bu fonun toplandığı adres ve buradaki yapılan işlemleri filtrelediğiniz zaman toplamda sekiz bin adet farklı kullanıcının bu projeye yatırım yaptığını görüyoruz. Bu sayı az mı diye soracak olursanız bence çok da az değil. Çünkü topladıkları fon ciddi aslına bakarsanız ve bunları tamamen Etherscan üzerinden herkesle paylaşıyorlar. Yani yatırımcı sayılarını gizlemiyorlar veya sizler de buradan resmi ve şeffaf bir şekilde takip edebilirsiniz diyorlar. Ve vaatleri şu ki yıl sonuna kadar altı farklı borsada listeleneceklerini söylüyorlar. Yani üç tanesi hali hazırda açık ve yıl sonuna kadar üç farklı borsada da listeleneceklerinden bahsediyorlar. Farklı bir ürünlerinin daha olacaklarını da söylüyorlar. Bu iki farklı, demin de bahsettiğim gibi ürün ve marketplace'in yanında bir tane daha ek ürünlerin olduklarından bahsediyorlar ve bunu üçüncü çeyrekte açıklayacaklar. Tahmin ediyorum ki bunun açıklanmasıyla birlikte artık yeni borsa listelenmelerinin getireceği hacimle de birlikte projenin yürümesini düşünüyorlar. Yürüyebileceğini umuyorlar. Hatta ve hatta yine notlarımdan gördüğüm şöyle, Bybit ve Gate borsasındaki indekste artık S W G T token zaten hali hazırda var. Ee, henüz bir fiyat bilgisi, hacim bilgisi yok. Herhangi başka bir bilgi yok çünkü daha token listelenmedi. Fakat listelenme olduktan sonra artık burada, hatta Bybit'te direkt görebiliyorsunuz. Proje listelendikten sonra sizler de bu proje hakkında bullish mi bearish mi düşündüğünüzü burada oy verebiliyorsunuz ve, ve bu oyların sonucunda artık bu borsalarda da bu token listelenme ihtimali olabiliyor. Sizler de yatırımcıları ve destekçileri olarak buradan vereceğiniz oylar bu borsalarda projenin listelenmesini sağlıyor. Hem Gate nokta i o için bu sayfa var hem de Bybit için var şu an için. Dediğim gibi uzun vadeciyseniz, ki ben uzun vadeciyim kripto para sektöründe, yani bir hafta, iki hafta, bir ay gibi sürelerde tabii ki de fırsatlar kovalıyorum. Fakat asıl karımı buralardan yakalamamaya çalışıyorum. Daha doğrusu bunun için ekstra bir uğraşım olmuyor. Fakat daha uzun vade bakıyorum ve S W G T borsa listelenmesi geldiğinde ben de satın alacağım. Ee, bir miktar cüzdanımda bulunduracağım. Boğa sepetime eklemiş olacağım yani. Hatta bu videoyu farklı bir tarihte çekiyorum. Fakat yayınlayacağım gün aldığımın da ekran görüntülerini vesaire paylaşıyor olurum sizlerle birlikte. Web sitelerinde bulduğum token metrik bilgilerine de baktığımız zaman burada yüzde onun likiditeye ayrıldığını, yüzde on ikinin marketing bütçesi olduğunu, yüzde yirmi beşin ekosisteme dağıtılacağını, yüzde beş advisors, yüzde on beş team'e, yüzde on beş public'e ve yüzde on bir private, son olarak da yüzde iki seed'e ayrılmış gibi gözüküyor ve burada bütün vesting tarihlerini görebiliyoruz. Private'dan satın alanlar token listelendikten sonra hiçbir açılmaya sahip olmayacak. yüzde sıfır T G ve iki ay boyunca da aynı şekilde hiçbir satış işlemi gerçekleştiremeyecekler. üç ay sonra yüzde yirmisini, dokuz ay içerisinde yüzde otuzunu ve akabindeki on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ve yirmi dördüncü aylarda da kalan yüzde onlarını alacaklarını söylüyor. Aynı şekilde Seed'den girenler için de T G'de herhangi bir kilit açılımı yok. Sadece Public'ten alanlar yüzde yirmi bir T G açılımına sahip olacak. Onun dışında ekip kısmına baktığımız zaman zaten on ay boyunca tokenlerine sahip olamıyorlar. Ekosisteme ayrılan, marketinge ayrılan, likiditeye ayrılan kısımlar T G'de biraz açılacak ve satış baskısını minimum bir şekilde atlatmaya çalışıyorlar burada. Bu da güzel stratejilerden bir tanesi. Bildiğiniz gibi son zamanlardaki yeni listelenen projelere özellikle direkt çok ciddi bir satış baskısı yiyor ve proje yerle bir oluyor, bir daha toparlanamıyor. Projenin böyle bir sonuca ulaşmaması açısından güzel cliff'ler verilmiş ve T G'de çok az bir kısmı açılacak. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Telegramları üzerinde bazı postları var. Bu postlardan bazıları Token iki bin kırk dokuz etkinliklerinde, G T O ve O K X etkinliklerinin içerisinde Polkadot'la bir iş birlikteliklerinin olabileceğinden bahsetmişler ve beraber fotoğraf çekilmişler.
Yani Polkadot ekosisteminin de Polkadot Pulse ekosisteminin de dahil olması ve güzel advisorlarının olması projeyi ileri basamaklara atacaktır. Yine aynı şekilde Token iki bin kırk dokuz etkinliklerinde top tier exchange'lerle, yani en yüksek hacimli borsalarla birlikte listeleneceklerinden bahsetmişler. Bunlar da güzel spoilerlar aslında bizler için. Dediğim gibi yirmi altı Haziran'da bu token ve bu proje listelenecek. üç farklı borsada listelenecek. Ben de uzun vade portföyüme ekleyeceğim. Zaten eklediğimi Twitter ve Telegram'dan da paylaşıyor olurum. Bu videoyu da eklemeye çalışırım. yirmi altısında yayınlamaya çalışacağım bu videoyu. Ekleme şansım olursa eklemiş olacağım. Bildiğiniz gibi sıfır nokta on beş seviyelerinden de satıldı. on dört seviyelerinden de satıldı. Daha ucuzdan da satıldı. Ve sıfır nokta on yedi seviyesiyle bir açılış yapacaklar. Bakalım açıldıkları gün, borsa açılışının geldiği gün, tahtalar açıldığında, içeriye ciddi bir hacim girdiğinde bu satış baskısı olmadan fiyat nerelere kadar tırmanabilecek? Bunu da Twitter ve Telegram üzerinden zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Sadece Telegram'larındaki postlarla değil, Binance Live kısmında da daha önce de sizlerle paylaşmıştım bunu. Bir live etkinlik gerçekleştirdiler. Bu resmi bir şekilde Binance Live'da gerçekleşti ve bu etkinlik içerisinde tamamen projenin C E O'su S W G T projesini anlattı binlerce kişinin karşısında. S W G T zaten dediğim gibi çoğu kişinin bildiği projelerden bir tanesi ve Twitter'da sürekli T T olan bir proje. Aslında kripto Twitter tarafından çok ciddi takibe alınmış projelerden bir tanesi ve siz bu token'ı satın aldığınızda sadece bir trade için değil, D A O'da oy kullanma, danışmanlık hizmetleri için ödeme ve lojistikteki ödeme yöntemi gibi birçok alanda kullanabileceksiniz. Sadece siz değil, lojistik anlamında S W G T ile iş yapan büyük yatırımcılar da aynı şekilde S W G T token alarak bu işleyişi sürdürecek. Bu da doğal olarak fiyatı ivmelendirebilecek şeylerden bir tanesi. Söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer ön satıştan almadıysanız, ki bu videoyu çektiğim tarihte on sekiz saatlik bir ön satış süreci kaldı. Şu an sıfır nokta on altıdan alabiliyoruz fakat listelenince sıfır nokta on yedi olacak. Bakalım borsa listelenmesinde ne olacak? Ben zaten sıfır nokta on beş seviyesinden ön satışa katılmıştım. Fakat listelenme olduktan sonra da bir parça almak istiyorum. Sizler satın aldınız mı S W G T'yi bir önceki videomla birlikte veya bu videomla birlikte sizler bir S W G T sahibi olacak mısınız? Bunları yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için yorumlar kısmında bir adet yorum bırakmayı unutmayın. Ekranda çıkan Twitter ve Telegram adreslerinden de beni daha hızlı ve aktif bir şekilde takip edebilirsiniz. Çünkü buralarda video çekmeden önce paylaşımlarımı orada daha hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Bu yüzden Twitter ve Telegram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.